Merhaba Türk Sırları kanalımın sevgili takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Akın Akınözü ve Ebru Şahin gelin ve damat kıyafetleriyle defilede büyük ilgi gördü. Tüm detaylar haberlerimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Geçtiğimiz hafta İstanbul'da düzenlenen özel defilede ünlü oyunculuk çifti Akın Akınözü ve Ebru Şahin göz kamaştıran bir şekilde podyuma çıkmıştı. Defileye katılan ünlü çift, gelinlikleri ve damatlıklarıyla yoğun ilgi gördü. Moda dünyasının önemli isimlerinin katılımıyla kutlanan etkinlikte Akın ve Ebru'nun defiledeki muhteşem görünümleri geceye damgasını vurdu. Akın Akınözü şıklığıyla dikkat çekerken, Ebru Şahin de zarafetini ve zarafetini ortaya koydu. İlk kez birlikte bir defileye katılan ikili, hem tarzları hem de uyumlarıyla büyük beğeni topladı. Ebru Şahin şık ve modern bir gelinlik tercih ederken, Akın Akınözü klasik damatlık elbisesiyle göz doldurdu. Moda dünyasının büyük beğenisini kazanan bu birliktelik, ikilinin birlikte podyumda yürümesiyle büyük ses getirdi. Defileyi izleyenler, Akın ile Ebru'yu bir arada görmekten büyük mutluluk duyduklarını söyledi. İkilinin podyumda birlikte gösterdiği uyum, sosyal medyada hayranları tarafından büyük ilgi gördü. Bu defile, her iki oyuncunun da kariyerine yeni bir anlam kazandırıyor ve aynı zamanda birlikte katıldıkları ilk büyük moda etkinliği olma özelliği taşıyor. Akın Akınözü ve Ebru Şahin her zaman gündemde olan çiftlerden biri olmayı başarıyorlar. Moda dünyasında gösterdikleri bu başarı, isimlerini sadece oyunculuk kariyerleriyle değil aynı zamanda tarz ve zarafetleriyle de duyurmuştur. Hem televizyonun hem de modanın parlayan yıldızları arasında yer alan bu ünlü çift, izleyicileri ve eleştirmenleri etkilemeye devam ediyor. Akın Akınözü ve Ebru Şahin'in defiledeki performansı sadece görsel olarak değil duygusal olarak da büyük etki yarattı. Podyumda birlikte yürürken ikilinin arasındaki samimi iletişim ve doğal uyum hayranları tarafından büyük beğeni topladı. Ebru Şahin'in gülümsemesi ve Akın Akınözü'nün ona tatlı bakışları sadece modanın değil aynı zamanda güçlü bir ilişkinin sembolü olarak yorumlandı.
Gösterinin sonunda ünlü çift son kez podyumda yürürken izleyiciler ayakta alkışladı. O an, moda ve ilişkilerin nasıl iç içe geçebileceğinin nadir bir örneğiydi. Böylesine başarılı bir çiftin moda dünyasındaki varlığı sadece şıklıkları nedeniyle değil, aynı zamanda karşılıklı saygı ve destekleri nedeniyle de büyük beğeni topladı. Ebru Şahin'in gelinlik seçimi modern çizgileri ve zarif detaylarıyla dikkat çekerken, Akın Akınözü'nün damatlık seçimi klasik ama sofistike bir görünüm sunuyordu. Ebru Şahin'in seçtiği gelinlik minimalist ama çarpıcı tasarımıyla şıklığı ön plana çıkardı. Akın Akınözü sade ama etkileyici bir gelinlikle şıklığını tamamladı. İkilinin birlikte sergilediği bu kombin, geçit töreninin en dikkat çekici anlarından biri oldu. Geceye katılan ünlüler, bu mükemmel.